Hepinize merhaba dostlar, ben Kayra. Bugün sizlerle beraber Sıfırdan Yüze Python serisinin 11. günüyle karşınızdayım. Bugün ne göreceğiz arkadaşlar? Bugün while döngüsünü anlatacağım. For ile while'ı birleştirmek istemedim çünkü ikisi de büyük bir döngü ve ikisi aslında farklı yerlerde kullanılabilecek çok mantıklı değildi. Çok yapı taşı olan bir keyword olduğu için, bir yapı olduğu için bunların ikisini ayrı videoda anlatmak daha mantıklı geldi. O yüzden şu an bugün while anlatacağım. Bundan sonra da büyük ihtimalle for döngüsünün videosu gelir diye düşünüyorum. O yüzden evet. Şimdi arkadaşlar, önceki videoda zaten görmüştünüz, hani if statement'larına baktık. If'e baktık burada. Burada neye baktık bilmiyorum. Neyse. Burada egzersiz yaptık zaten. Aslında conditional statement'larla çok bağlantılı olan bir konu döngüler. Çünkü döngülerin içinde aslında bir condition vardır. Özellikle while döngüsünün içinde. Çünkü while nedir? Eğer. Eğer bu ise şuna devam et tarzında bir hani kod dizisi yazmak istediğimiz zaman aslında kullanacağımız şey while oluyor. Yani bu noktada while kullanmamız gerekiyor. While'ın amacı nedir arkadaşlar? Bir şey doğruysa ya da belli bir durumda bir şey yaptırmak istiyorsam ve bunu çok kez yaptırmak istiyorsam, belli bir kodu tekrar etmek istiyorsam while döngüsünü kullanacağım. Mesela ben geldim buraya, dedim ki gerçek hayat örneği verelim arkadaşlar. Ne verelim mesela? Bir sınavınız açıklandı diyelim. Bir sayfaya girmeniz gerekiyor. Sonuç öğrenmek için bir şey yapmanız gerekiyor. Özellikle şu an <laughs> yeni, yeni açıklanan YKS yüzünden de aklıma böyle bir örnek geldi. O yüzden bunu yapmak istedim. Mesela ben diyorum ki bir sayfaya gireceğim ve F5 F5 atmam gerekiyor. Yani sayfayı yenilemem gerekiyor. Dedim ki ben her seferinde geldim. Çünkü sayfaya giremiyorum. Sayfada yoğunluk var. Buraya gelip ben dedim ki sayfayı yenile. Sayfayı yenile. Geldim. Hadi sayfayı yenileyin diyelim. Tamam. Bir kere yeniledim, olmadı. E ne yapacağım bir daha? Geleceğim, bunu kopyalayacağım. Ve buraya gelip bir daha sayfayı yenileyeceğim. Bir daha yenileyeceğim. Bir daha yenileyeceğim. Bir daha yenileyeceğim. Hani her seferinde şu an yeniliyorum sayfayı. Peki. Şu an ben bunu while'la yazsam daha mantıklı olmaz mı? Bak 5 kere mesela sayfa yenileyin yazdırdım. Şimdi ben bunu nasıl while'la yazdırırım? Diyorum ki sayfaya giriş diyelim mesela. Böyle bir boolean'ım olsun. Sayfaya giriş false. Sayfaya giremedim ben. Diyorum ki eğer benim ne yazacaktım? While. While not sayfaya giriş. Yani sayfaya giremediysem bu döngünün while'ın yazılışı bu aslında arkadaşlar. While dedim. Ve bir şu an basit bir while yapısı yapıyorum. Dedim ki sayfaya girişim şu an false. Yani ben sayfaya giremiyorum. Dedim ki sayfaya giriş notken, yani bunun aslında while'ın çalışması için içinin true olması lazım. Hatta şu an buna girmeyelim ama arkadaşlar mesela daha demin yaptığım şey bunu yapacağım. Bunu ileride yapacağım. Şu an bir kalsın bu. Daha demin yaptığım şey mesela print sayfayı yenile yazdırdım. Yazamadım. Sayfayı sayfa 11 yazdım, önemli değil. Bunu mesela çok kez yazmak istersem ben diyeceğim ki buraya while ve true diyeceğim. Bir şey true iken arkadaşlar while çalışır. Ve geldim buraya, dedim ki print program çalışıyor. Mesela bunu yazdırıyorum. Bu şu an görecek zaten bir sıkıntı çıkacak. Bu ne? Bunu kapat. Resi göz al, tamam. Bunu yaptığımda mesela program çalışıyor ve şu ana kadar arkadaşlar program durmadı. Niye durmuyor? Çünkü loop. Ve ben bunu Kestim mi şu an? Yoksa hala çalışıyor mu? Hop. Ben neye bastım? Aa, tam durmuş. Çünkü o 500'den sonra falan durması gerekiyor diye hatırlıyorum eğer programın. Neyse arkadaşlar, while'ın amacı bir içindeki condition, hani öğrendiğimiz o if statement'ları var ya, aslında buradaki boolean var. Hani bunun değeri ya true'dur ya false'tur. Diyorum ki while'dan sonraki değer boolean olarak değeri 1 ise o hani o bozulana kadar çalışır da break olana kadar, break sonra anlatacağım. İçerisi true'ysa eğer bu program çalışır. İçindeki sağlanmayana kadar, içindeki işte hayır olana kadar, yani sıfır olana kadar. Eğer bu sıfırsa bu çalışmaz. Mesela ben buraya gelsem desem ki while false. Bu zaten false her zaman false olduğu için ben bu çalışmayacak şu an mesela. Burada şu an şey soktuğum için, bug'a soktuğum için çok güzel. Kill terminal yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Çok iyi. Evet, şunların hepsini kapatalım. Şu an bir bug'a girmesin. Aynen, tamam. While false olduğu için arkadaşlar bu hiç çalışmıyor. Çünkü bu her zaman false. Bunun hiçbir değişme değeri yok yani. Ama burası true olduğu zaman da bu da sonsuz. Bu değil tabii ki. Burası true olduğu zaman da bu beni sonsuz loop'a sokacak aslında. Çünkü bunu kırdıran bir şey yok. Bu her zaman true. Yani gelecek print program, program çalışıyor yazacak. Baktı. While'ın içindeki değer yine true. Yine bir değeri. Yine bunu çalışacak. Baktı yine bir daha. While'ın içindeki true yine true. Yine bunu çalışacak mesela arkadaşlar. Her loop'un sonunda yani while'ın altındaki değer bir doğru ya mesela şu an true. Baktım altındaki her kodu çalıştırdım burada, ne bileyim. Burada 5-6 satır kod olsun, böyle böyle olsun, tamam mı? Baktı while'ın ilk değeri true. Baktı altındaki hepsini çalıştı, sonra bir daha while'ın içindeki değere bakıyor. Yine bu true ise bir daha çalışacak bunları. Yani bunları kırmak için aslında içine değişken kullanmamız lazım ve değişkenleri değiştirmemiz lazım ki belli durumlarda false olsun, belli durumlarda true olsun ki o zaman çalışsın mantığında. Evet. Yenileme örneği vereceğim arkadaşlar. Biraz sonra vereceğim bu örneği. While'ın koşul mantığını anlattık arkadaşlar. Mesela while'ın içine 1 koyduğum zaman sonsuz loop. While'ın içine 0 koyduğum zaman çalışmayacak. While'ın içine true yazdığım zaman sonsuz loop. While'ın içine false yazdığım zaman çalışmayacak. Yazamadım çünkü. Çalışmayacak. Yani şuraya false yazalım. Bunlar aklınızda bulunsun arkadaşlar. Bunlar her zaman sonsuz, yani bir bu sonsuz loop. Sonsuz. Çalışmaz mesela. Hiç çalışmaz. Ya da buraya gelip bu da sonsuz. Ve çalışmaz mesela. Bunların mantığı budur arkadaşlar. Tamam. Bunları şu anlık böyle kalsın. Hatta şunları hemen bir şey alalım. Yorum satırını alalım. String yapalım. Onun dışında başka ne diyecektim? Güzel soru. While'ın mantığı buradan başlıyor. Tamam. Şimdi mesela artık koşullara geçelim. Şimdi diyorum ki While mesela bak bu da arkadaşlar, bu da çok şey bir şey. Yani karşılaştırma operatörü. 5 her zaman 3'ten büyük olduğu için bu da sonsuza kadar çalışacak. Hani mantığı bu. Bakacaksınız, eğer içindeki şey değişiyorsa okey. Mesela şöyle yapabilirim. Diyeceğim ki i eşittir 1. Çok klasik bir örnektir. İ eşittir 1 dedim. Ve while i küçüktür 5. İ küçüktür 6. Arkadaşlar şu an mesela şunu yapsam. Şuraya sildim. Şu an bu ne? I 1. Ve dedim ki i 6'dan küçük olduğu her durumda bunu çalıştır. E peki bu yine sonsuz loop'a girmeyecek mi? Evet, yine girecek. Çünkü 1'e çalıştığım zaman hani burada i 1. Baktı true bu. İ'yi yazdırdım, 1 yazdırdı. Sonra bir daha baktı, yine i değeri 1 ki i'nin değeri hiç değişmediği için bu loop sonsuza kadar devam edecek. Ama ben gelip buraya desem ki her print attığından sonra bir kere de i'yi arttır. Şimdi ne olacak hemen görelim arkadaşlar. Ne yaptı? İ'ye baktı. İ'nin değeri 1 şu an. Burasının değeri true oldu. Geldi i'yi yazdırdı, 1 oldu. Sonra i'nin değeri 1 arttı. Artık i'nin değeri 2. Şimdi bir daha bu loop'un başına geldi. Bu sefer 2 küçüktür 6 yine doğru. 2 yazdırdı. 3 yaptı değerini. 3 geldi. 3'ü yazdırdı. 4 yaptı değerini. 4 geldi buraya. 4'ü yazdırdı. Bunun değerini 5 yaptı. 5 geldi buraya. 5'i yazdırmayacak. Yazdırdı. 5'ini yazdırmayacak çünkü. Evet, çok saçma. 5'e baktı burada. 5'i printledi ve 6 yaptı. Artık buraya 6. i 6 iken buraya geldiğinde artık bakacak ki 6 6'dan küçük değil. O zaman bunun değeri false oldu şu condition'ın. O yüzden while döngüsü burada kırılıyor ve altına yaptığım mesela print bitti. Şu an bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5'i loop'un içinde yazdırdı. Sonra en sonunda bitti yazdırdı. 5'ten sonra artık döngü kırıldı. Bunun mantığı bu arkadaşlar aslında. Bunun içine yazdığım statement eğer doğruysa while çalışır. Yanlışsa yani while'dan sonraki yazdığın statement yanlış olana kadar while çalışır. Yanlış olana kadar. Önemli kısım bu. Başka ne yapacağım? Sonsuz döngüleri gösterdim. Bir sonsuz döngü daha yapalım arkadaşlar. Bunu geldim ve bunu çalıştırdım. Şu an sonsuz döngüdeyiz. Sonuna kadar 1 yazıyor. Ne yapacaksın? Şu an çalışıyor hala şey. Ve şu an yazıyor. CTRL C yaptığın zaman keyboard interrupt arkadaşlar. Keyboard interrupt CTRL C. Bu genelde ben ya <laughs> en azından ben böyle kullanıyorum. Sonsuz döngü kırmak için CTRL kontrol artı C ile durdurulur. Aynen. Geldim bunda bir şey yapalım. Ama niye 3 tane burada oldu? Neyse. Sonsuz döngüleri kırmak için de CTRL C'yi kullanabilirsiniz. Ctrl C. Ya da end of the file mantığını kullanırsınız. Ama o da çok gerekli değil. Bence CTRL C'den daha mantıklı. Ctrl C. Bunun dışında ne anlatacağım? While'dan bahsettik. While'ın nasıl kendi kendinden çıkacağını bahsettik. Yani normal bir döngünün i bir arttırıp nasıl çıkabileceğini gösterdim. Bunun dışında ne yapacağım? Koşulda onu yaptım. Sonsuz döngü. Arkadaşlar şeyden bahsedeceğim. Bazen sonsuz döngü yapmak isteyebiliriz. Niye? Derim ki ben hatta onun hemen bir örneğini yapalım. Bu burada kalsın. Bunu bitti yazdım. Şimdi yeni şey yapıyorum. Dedim ki while. Ne yapalım? Dondurma. Tamam mı? Dondurmam çilek olsun. Dedim ki dondurma Dondurma çilek değilken. Yani bunu yapalım. Dondurma çikolata değilse eğer. Şu an bunun değeri 1 değil mi? Dondurmanın değeri çilek ama ben dedim ki dondurma çikolata eşit değilse, arkadaşlar eşit değilse operatör biliyorsunuz zaten bunu. Eşit değilse bunun değeri 1 döndürecek. O zaman burası true oldu. Dondurma çikolata eşit değilse dedim ki dondurmayı input al. Dondurma seçin. Şimdi bu aslında bir noktada ben buraya çalıştırdım bunu. Bitti burası. Dondurma seçin diyor. Dedim ki ben buraya ne bileyim kakao yazdım. Yine dondurma seçin diyor. Yine yazdım ne bileyim mesela vanilya. Yine çalışmadı. Yine yazdım çilek. Çalışmıyor. Şu an bana hep şey soruyor. Dondurma seçin soruyor. Geldim ben buraya dedim ki en son çikolata yazdım. Ve dondurması hazır dedi. Şimdi niye böyle oldu? Aslında bir noktada ben buraya dondurma çikolata eşit değilken ben bu loop sonsuza kadar devam ettiriyorum. Yani bu bir aslında sonsuz döngü. Ben buraya çikolata yazana kadar bu döngü sonsuza kadar devam edecek. Bana sonsuza kadar input alacak ben. Dondurma seçmemi isteyecek. Bunlar nerede işe yarar arkadaşlar? Bunlar bir noktada işe yarayabiliyor. Geldim mesela bir sitedesiniz ve sizden kullanacağım bir bilgi istiyor. Geldim mesela dedim ki dondurma dedim. Dondurma değil hatta bunu sildim. Numara dedim. Tamam mı? Numaram boş şu anlık. Dedim ki numara şunu sildim. Bu da değil. Numara eşit eşit boşluksa. Geldim dedim ki numara gir. Numara input. Numaranızı girin. Şimdi şu dondurmanızı hazırı silelim. Numaranız kaydedildi. Şimdi geldim mesela numaranızı girin diyor. Ben boş gönderdim. Bir daha boş gönderdim. Yani ben aslında siteye numaramı girmek istemiyorum. Ya da bir verimi vermek istemiyorum ama numaramızı girin diye bana sonsuza kadar loop yapıyor şu an. Her enter'a bastığım zaman ben buna boş string gönderdiğim zaman bana numaramı girmem için ekstra bir input daha atıyor. Bu sonsuz bir döngüdür. Ben buraya numaramı girene kadar, yani başka bir kontrol eklemedim şu an buraya ama numaramı girene kadar buraya bana sonsuza kadar döngü atacak ve ben en son numaramı girdim işte 995'te mesela okey numarası kaydedildi. En sonunda çıktı yani. Aslında numara hani numara değil olay. Sonsuz döngü mantığı çok fazla şey işinize yarayabiliyor. Yani birisinden veri almak istediğinizde ve mesela bir dahaki sayfaya ya da bir dahaki aşamaya o verisiz geçemeyeceğiniz zaman sonsuz döngüye sokarak aslında o kullanıcıyı site içinde ya da başka oyun içinde herhangi bir şey içinde o kişinin verisini almak için, yani gerekli bir veri almak için çok mantıklı, mantıklı bir yapı, veri yapısı yani bir noktada bu. Evet. Sonsuz döngüden bahsettim. Dondurma türüyle alakalı bir kod yazdırdık, zaten sıkıntı yok onda da. Güzel bir koddu. While dışında başka ne yapacağız? Biraz zor bir şey olabilir aslında, bilmiyorum. Onu birazdan yapacağım. Şimdi break ve continue. Velev ki dedim ki numaranızı giriniz. Çıkmak için Q'ya basınız dedim mesela. Şimdi geldim.
İçine bir ekstra bir şey ekleyeceğim. Statement ekleyeceğim. Dedim ki eğer numara, şundan önce eklemem gerekiyor. Daha güzel olacak. If numara birisi Q'ya bastıysa break. Break nedir arkadaşlar? Kırmak. Yani bir döngüm var ve bu döngü sonsuza kadar devam edecek ya da belli bir noktaya kadar devam edecek. Diyorum ki döngüyü kır ve çık içinden. Geldim buraya şimdi. Yine numaramı, nerede hata oldu? Şunu kapat, şunu gayret. Ha. Numaranızı girin, çıkmak için Q'ya basınız diyor. Ben dedim ki ben numaramı girmiyorum. Ama şu an çıkamıyorum loop'tan. Bak şu an arkadaşlar basıyorum, şey çıkamıyorum. Benim illa bir şey yazmam gerekiyor. Numara yazmam gerekiyor. Ama dedim ki Q yazdım. Q yazdım, numarası kaydedilip çıktım. Niye? Baktı şimdi while numara her zaman buna eşit. Ama çok saçma oldu ya. Zaten bunun içinden çıkıyordu bu Q yazsam da. <laughs> Dur. Şöyle yapacağız. Bu break'ten çıkmadı çünkü. Or diyeceğiz. Numara eşit eşit Q ise. Tamam. Şu an devam ettiğimde çıktığı zaman en azından kendisinden çıkacak. Tamam. Arkadaşlar şu anki şeyde numara boşsa ya da içine Q yazılıysa bu döngüye giriyor. Bu döngüye girmek zorunda. Ben geldim şimdi. Çıkmak için çıkamıyorum şu an. Enter bastığım zaman ya da herhangi bir şey yaptığım zaman, Enter bastığım zaman, boş string gönderdiğim zaman çıkamıyorum. Q yazdığım zaman ne oluyor? Q yazdığım zaman aslında geldim ve bu statement niye doğru? Çünkü or var arada. Bunun değeri 0 olacak Q yazdığında. Numaranın değeri boş bir string değil. Bunun değeri 0. Ama bunun değeri 1 olacak. True yani bu kısım. 1 ve 0'ın or değeri yani veya değerinde cevap 1 çıkar. O yüzden geldim. Bunun değeri 1 iken bu while statement'ı true oldu. Aşağı indim o zaman. Dedim ki ama numara eğer Q'ya eşitse break'te dedim. Yani o çık, döngüyü kır dedim. Döngüyü kırmak için aslında ekstra bir kaçış mekanizması kullandım. Bunu nerede kullanabilirsiniz arkadaşlar? Mesela siz bir adminsiniz ve belli bir sitede bir şey yapmanız gerekiyor. Mesela bir şifre istiyorum. O şifreyi mesela birisinden şifre istiyorum ama siz o şifreyi bilmiyorsunuz ve admin giriş yapmanız gerekiyor. Dedim ki eğer şifreye birisi admin girerse o döngüyü kır ve o kişiye geçiş sağlayabilirsiniz aslında. Olay bu. Yani şifreyi bilmiyorsunuz aslında ama admin yazarsanız mesela döngüyü kırmanızı sağlayıp en azından siteye bir giriş yapmanızı sağlayabilir. Hani döngü kırmak bu yüzden önemli. Ekstra bir durum varsa diyorum, hani bir if statement'ı koydum. Eğer ekstra bir durum olursa döngüyü kırabilirsin anlamında break kullanıyorum. Çok iyi. Şimdi yapacağım şey farklı bir şey de yapalım. Şunu şu anlık şey alacağım. String'i alacağım. Daha farklı bir şey yapacağız şimdi arkadaşlar. Geldim. Buraya dedim ki mesela cümle. Cümle deyip şu anlık boş bir string verdim. Tamam mı? Bunun için dolduracağım. Dedim ki while cümle, cümle mi yapsak bunu? Döngü nerede kıralım diye düşünüyorum şu an. Cümle Q değilken değil de cümle ekleme yapacağım. Tamam, o zaman da şöyle yapalım.
Sayaç yapalım. Ve sayaçım 0 olsun şu an. 5 cümle, 5 şeyli bir şey yazdıracağım. Sayaç 3'ten küçükse input cümle girin diyorum. Sayacı 1 arttırıyorum. Ve cümle değil bu arada, kelime yapacaktım şunu. Neyse, o cümle olacak. Şu an kelime girin diyeceğim şuraya. Kelime giriniz. Ve cümle diyeceğim ki bu cümleye bu kelime ekleyeceğim input olarak. Sayacı 1 arttıracağım. Cümle şu break kısmına geçebiliriz. Ama input olarak da almam gerekiyor. O yüzden şöyle yapacağım. Çok fazla şey oldu. Pardon. Ama güzel bir kod yapmaya çalışacağım şu an. Dedim ki kelime. Dedim ki kelime giriniz. Geldim, cümleye kelime ekleyip boşluk bıraktırdım. Sayacı bir arttırdım. Ve dedim ki hatta cümle eklemeden önce şöyle yapalım. Kaçış kelimesi olsun mesela. Dedim ki kelime if kelime eşit eşit sıfırsa döngüyü kır. Bu kaçış kelimem şu an. Geldim, onun dışında kelime cümle ekliyorum. Ama dedim ki yine bir if kullanacağım. Farklı bir if olduğu için bu arkadaşlar. Buraya elif kullansam farklı bir şey olacak. Çünkü bu kaçış için dedim ki eğer kelimem de ne bileyim Kayra'ysa onu yazdırma ve continue mantığını gösteriyorum şimdi size arkadaşlar. Şimdi sayacı arttırıyorum. Cümle alıyorum. Tamam. Şu an bu kodu biraz inceleyelim arkadaşlar. Şimdi sayaç diye bir şeyim var. Sayacım 0 şu an. Sayacı aslında bir noktada loop'u kırmak için aldım. Döngüyü kırmak için. Hani breaksiz halinde. Cümle yazdım. Cümlem şu an boş bir string. Dedim ki sayaç 3'ten küçükken birisinden bir input al. Bir tane kelime diye bir değişken oluştur ve buna input al dedim. Kelimeye giriniz. Input aldım. Dedim ki eğer kelime sıfırsa döngüyü kır ve çık. Hatta en sonunda cümle yazacağım şu an hepsi bittiğinde. Cümlenin ne olduğunu göreceğiz mesela. Geldim, dedim ki eğer kelimenin değeri sıfırsa ki birisi kelime yerine sıfır girmişse string şeklinde, dedim ki döngüyü kır. Ama dedim ki birisi kelime yerine Kayra girdi. Dedim ki devam et. Continue ne arkadaşlar biliyor musunuz? Continue bir döngünün içindeyken ve o çalıştıysa eğer continue altındaki loop'un devamındaki mesela ne kadar kod varsa onu görmeyip yeni döngüye geçiyor. Yani ben buraya Kayra yazdığım zaman şu iki şeyi görmeyecek. Şu iki kısmı görmeyecek. O iki kod satırını görmeyeceği için geri yukarı çıkacak. Bakacak yine sayaç küçük, eğer 3'ten küçükse yine burası çalışacak ama continue çalıştırdığı an altındaki o kodun devamında çalışacak tüm kodlar engelleniyor. Bir sonraki döngüye geçiyor aslında. Olay tamamen bu. Başka bir mantığını daha göstereceğim şu an ama şu an bu kodu bir çalıştıralım mesela, nasıl olduğunu görelim. Şimdi ne çalışmadı? Heh, kelime giriniz diyor mesela. Şimdi girdim. Ahmet, Kerem yazamadım. Furkan. Çalıştım. Ahmet, Kerem, Furkan şeklinde bana 3 bir cümle verdi. Aralarına boşluk koyup. Çalıştı. Yani 3 şu an hep çalıştırdım. Dedim ki kelime giriniz diyor.
Orhan, Orhan ve 0 girdim. 0 girince bitti. Sadece Orhan yazdırdı. Niye? Çünkü Orhan o an kelime içine, o an cümle içine kaydedilmişti. Ben bu kelimeye 0 yazdığım an döngüden çıkıldı ve o anki cümleyi bana yazdırdı print şeklinde. Yani aslında kod tamamen böyle çalışıyor. Geldim. Dedim ki bu sefer. Normalde Kayra yazınca mesela Kayra yazdım, continue oldu şu an. Kayra yazdım, continue. Kayra yazdım, continue oldu. Şu an hiçbir zaman sayaç artmıyor. Niye? Çünkü hiçbir zaman döngü bitmeyecek Kayra yazdığım zaman. Kayra çünkü ne yapıyor? Geldiğinde continue yapıyor bunu. Continue olduğu için hiçbir zaman sayacı arttıracak bu kod çalışmıyor. O yüzden şu an ben istediğim kadar normalde 3 kelime yazıp bitirmem gerekiyordu ama continue olduğu zaman diye o döngünün bu döngü içine, mesela bu birinci döngü, hani bu birinci kez çalıştırılması, ikinci kez çalıştırılması, üçüncü kez çalıştırılması, hiçbirinde sayaç arttırılmıyor. O yüzden sayaç hala sıfır şu an. Ben mesela 3 bayağı bir Kayra yazdım. Şu an mesela gelip buraya O, L, P yazdım mesela. Şu an üçüncü oldu ve ol yazdırdı mesela. Anlatabiliyor muyum? Hani Kayra geldiği zaman continue kısmında sayaç hiçbir zaman sayaç artmıyor. O yüzden döngü yine bir noktaya kadar devam ediyor. Hani continue engelliyor bunun olmasını ve normalde 3 tane veri almam gerekirken çok fazla veri alabiliyorum Kayra'nın continue olması sayesinde. Kayra verisinin. Evet. Bunu da anlattım. Continue çok daha güzel bir şey yapacağım şimdi. Bu da kalsın. Farklı farklı örnekler yapalım. Tam pekisini yapıyorum arkadaşlar. Bu arada hani siz de internetten egzersizler bakıp while için bayağı bir şeyler yapabilirsiniz. Çünkü while çok kullanılan bir yapı çeşidi. Hani anlamanız kolay, hayatınızın işini çok kolaylaştırır mantığını. Ben de biraz anlatmaya çalışıyorum farklı farklı örneklerle. O yüzden umarım da öğretici oluyordur. Neyse. Şimdi geldim. Dedim ki i 1. Çok basit bir örnek olacak bu. Diğerinden daha basit. I 6'dan küçük, hatta i 10'dan küçükse, hatta ona eşit de olsun. Küçük eşit. Dedim ki şu değil. Tamam. Print i, i eğer 5 ise i bir arttır ve continue. Şu an bunu çalıştıralım arkadaşlar hemen. Ne oldu? 1 baktı i şu an bir değeri 1. 1 iken baktı değeri if i 5'e eşit mi? Bu yanlış. O yüzden bu çalışmadı. Geldi i yazdırdı, 1 arttırdı. 2 yazdırdı, 3 yazdırdı, 4 yazdırdı. 5 oldu şimdi. Şimdi i şu an 5. 5 ondan küçük ya da eşit mi? Evet, doğru. Burası true. While'ın içine geri girdi. Ama i 5'e eşit mi? Evet, burasının değeri doğru. O yüzden if statement'la çalışacak. Buranın içi true olduğu için. Baktı i 1 arttırdı. 6 yaptı ve continue oldu. Şimdi 5'i hiç yazdırmadım aslında. Bu 5'i atlamak için yapılan bir kod dizisi. Bu birden 10'a kadar sayılar yazdırdım ama 5 atladım. Niye? 5'e gelince dedim ki print'ten önceki print'i yazdırma. Yani print'i geç dedim. Continue attım. Yani continue attığım zaman 5 olduğunda şu altta ikisi çalışmadı. Ama burada zaten i artı 1 olduğu için döngü devam etti. Döngü sıkışmadı. Ben buradaki i artı 1'i koymasaydım ne olacaktı? 1, 2, 3, 4'te ve 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5 deyip continue zaten olduğu için hiçbirine bir şey yazdırmayacak ve sonsuz döngüye girecekti. Hemen neredeyim? Terminal. Kapatalım şunu da. O yüzden mesela ben buraya bunu yazmak zorundayım. I artı 1 yazmak zorundayım. Çünkü continue yaptığım zaman i'nin artı 1 olma halini de yok etmiş olurum. Artık sonsuza kadar döngüye girebilecek duruma geliyor yani.
Evet. Bunu da yaptık. Başka ne yapabiliriz? Son bir örnek daha yapabilir miyim? Belki şu olabilir belki diyelim. Biraz daha yine benzer bir örnek olacak. Şunu atınca ama üçünü de atma ya. Neyse. Geldim ve diyorum ki toplam dedim. Ve toplam şu an 0 olsun. Dedim ki nasıl yapalım? Sayı diyelim. O anki sayı olsun. O anki sayım null var mıydı bunda? Yoktu. Var mıydı? Emin değilim. Neyse. 0 olsun. Dedim ki sayı sıfırdan büyük ya da eşitse, tamam, bu şu an okey gayet. Sayı büyük ya da sıfırdan eşitse toplam artı sayı yapacağım ama bu değil aslında. Sayıya sıfır girildiği zaman onu nasıl yapacağız? Sayı sıfıra break böyle mi atarız? Break böyle atmayalım. Sayı sıfıra ya da büyükten eşitse bana girsin. Ve if sayı sıfıra eşitse toplam yazdırıp break atacağız. Tamam. Olay bu. Doğru mu? While sayı bu dedim. Toplam artı sayı attım. Şu şundan önce olabilir. Çok daha mantıklı olacak. Hop. Tamam. Şu an arkadaşlar bu kodu bir inceleyelim. Şimdi bu kod ne yapıyor? Toplam diye bir değişkenim var. Değeri 0. Sayı diye bir değişkenim var. Değeri 0. Dedim ki sayı sıfırdan büyük iken ne yapması gerekiyor? Kullanıcıdan bir sayı istiyor. Yani şu an sayı 0 değilken ama şu an sayı 0 olduğu için sayı 0'la başlamamız gerekiyor. Bunu neyle başlatacağız? Bunu input alıp başlatın. Çok daha mantıklı. Şu an input alacağım sayıdan, bu sayı için bir tane şeyden, kullanıcıdan. Baktım sayının değeri sıfırdan büyükse eğer ne yapıyorum? Sayının değeri 0 değilse sayıyı bir daha niye input istiyorum o zaman ben ya? Bu çok saçma olacak. O zaman şunu şöyle yapacağız. Okey. Şu an bayağı bir şey istedim de neyse. Tamam, bu olacak aynen. Ne yaptım? Kullanıcıdan input aldım sayı için. Sayı sıfırdan büyükse bu loop'a girdim. Loop'ta eğer sayı sıfırsa o anki direkt toplamdaki her şeyi yazdırıyorum toplam şeklinde. Ve break atıyorum. Döngüyü kırıyorum, bu kadar. Ama eğer o anki bana sıfır yazılmamışsa toplama sayıyı ekliyorum ve bir daha sayı input alıyorum. Şu an ne yaptığımı hemen göstereyim size arkadaşlar. Sayı girin diyor. 5, 6, 7, neyse 10, 20, 30, 40 herhangi bir sayı. Yani şu an klavyeye ne gelirse basıyorum mesela. Tüm sayıları şu an giriyorum. Hani böyle hop, mesela ortalama hesaplamak için hani öğrencilerin herkesin notunu girer buraya. Sonra toplam sayıya bölersiniz mesela. Çok mantıklı bir şey olur. Girdim mesela, daha fazla giriyorum. Şu an ben artık bundan nasıl çıkacağım? Sıfıra bastığım an loop'u kaydediyorum ve o zaman kadar yazılmış tüm sayıları topladı. 653 dedi mesela. Bunun mantığı aslında bu. Sıfır aslında bir noktada buradan exit, yani bir break komutu olduğu için o ana kadar istediğim sayıyı yazdım. Sıfır yazınca şurası true oldu. Print şeklinde toplamı verdim ve en son break attım. Hani while döngüsü burada durdu. Yoksa while döngüsü şu an while döngüsü durmasının iki ihtimali var. Ya ben sıfırdan büyük bir sayı yazmayacağım Ya da 0 yazıp döngüyü bitireceğim, breakleyeceğim. Yani iki ihtimal var. Ya üstteki çalışmayacak, while'ın next statement çalışmayacak ya da sayı 0 olduğu zaman çalışmayacak. Ya break de çıkacağım. İki ihtimal var. Evet. Tamam, bence şu an while'ın bayağı bir örneğini yaptık. Hani en azından bir noktada anlaşıldığını düşünüyorum. Şurada bir while örneği yaptık, şurada yaptık, şurada yaptık ve şurada yaptık. Zaten sildiğim bir tane de oldu. Ha bir de şey yapalım. Sonsuz bir tane while döngüsü atalım. Yağmur diyelim false. If while diyecektim. While not yağmur print hava güzel. Buna gerek yok. Mesela şu an bu. Bu ne yapıyor? Yağmur false eğer yağmur yağmıyorsa while not yağmur diyor. Yani burası şu an değeri true. Çünkü yağmur false, not değeri true'dur. While not true ise diyorum ki yağmur false olduğu sürece hava güzel yazdıracak. Ama bir noktada eğer yağmur true olursa tabii ki bu da sonsuz döngüden çıkıp bunun değeri 1 olduğu için burası 0 olacak değeri ve sonsuz döngüden çıkacak. Neyse, bu da kalsın böyle. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, bence bugünlük videonun sonuna gelmemiz gerekiyor. While'ın en azından bayağı bence temellerini öğrendiniz şu an. Hani kendiniz de biraz while alıştırması yaparsanız bence daha iyi olur kodlama hayatınız için. Çünkü değişik bir konsept. Döngü konsepti çok ilginç bir konsept gelmişti benim ilk çalıştığım zaman bunlara. O yüzden anlamak biraz zor ama pratik yapınca çok da kolay anlaşılabilen şeyler olduğunu düşünüyorum. For bana göre bundan bir tık daha zor. Ama bence daha efektif bile olabilir. Ama yani tabii ikisinin de kullanıldığı yerler farklı olsa da ikisi çok önemli <laughs> yapılar aslında, döngü yapıları. Evet. O zaman bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer böyle videonun daha fazlasını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ya da yorumlarınızı bekliyorum seriyle alakalı. Başka ne yapabiliriz ya da başka bir seri yapabilir miyiz şeklinde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dinlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.